Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Brookhaven oynayacağız. Daha yeni uyandım. Arkadaşlar dün sel olmuş Samsun'da.
Alo Adem, Adem. Alo. Oğlum şey yaptın mı sen kola istiyor musun ya?
Daha yeni uyandım ya. Bağıramıyorum.
Kola alacaktım da gerek var mı?
Ne var lan?
He?
Karşıma geçti bu da.
Ya varsa al. Tamam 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 Adem, hadi bay.
<clears throat>
Abi yemin ediyorum adam ne varsa al diyor ya. Neyse dur tamam gideyim bir tane de kola alayım.
Bakayım Alper.
Abi yemin ediyorum.
Bu ad değiştirme nereden oluyor ya?
Ya Adem kola istedi ya. Kola nerede? Kolamı da tamam.
Arkadaşlar bakın yeni şeyim.
Alayım. Eren abi bunu hiç gerek yok abi.
Kostüm.
Aldım abi sana
Güzel olmuş mu?
Abi tamam. Tamam Eren abi hemen sen bunu biliyorsun biliyoruz abi. Aynen abi aynen. Aynen eyvallah abi eyvallah. Tamam.
Kız saçı değildir inşallah.
Abi yemin ediyorum bunlar var ya.
Kafama göre taktım da.
Harbi diyorum. Manyak abi.
Yeşil renk saç diye.
Ben bu işlere gidebilirim. Harbi diyorum. Abi Oo Hüseyin abi kolay gelsin abi kolay gelsin ya.
İnşallah değildir ha. Dün video atamadım.
Oo eyvallah bu adam da Neyse şu arabayı park edelim de girelim içeriye.
Dünden önceki gün atmıştım zaten. Clash Royale.
Abi yemin ediyorum çok ağır bu ya abi.
Ne oluyor lan burada?
Adem Aybars ne yapıyorsunuz ya? Oğlum beni gönderin.
Bu adam ne ara ışınlandı? Aa.
Büyü mü yapıyorsunuz ya? Adem?
Oğlum gel sen de bırak eşyaları ya.
Ya oğlum.
Siz böyle yüzü nasıl yapıyorsunuz Allah aşkına? Ben de öyle yüz yapmak istiyorum. Şunun tipe bak ya.
Yok oğlum bugün oturuyorum
Benim yaptığım tipe bak.
Abi tamam abi Bunların ne işi güçleri var?
Allah Allah.
Adem zaten Bitcoin mining mi yapıyor? Ne yapıyor belli değil. Bilgisayarda banka şeyinde 1 milyon doları var.
Göktuğ. Bunlar sev olmuş sev.
Neyse ben şunları dolabı bir açayım ben. Tamam şunları yerleştirelim.
Yürüyün gidin lan.
Tamam.
Ama bazı kişiler de var.
Şuradan şunları bir ellerimi yıkayayım abi. Vallahi ellerim koktu ya.
Bu bana <laughs> geliyordu 2 saattir.
Abi yemin ediyorum ya. Tamam tamam şimdi abi ben ne yapacaktım? Abi ya ben şey kıyafet alacağım kendime. Nerede?
Allah Allah, bu ne ya?
Benim banka
Brookhaven videosu çekiyor. Hiç başka video çektiğim bile yok.
Oradan takılacağım falan, akşam da kulübe gideceğim. Gelecek misin benimle? Adem Adem.
Fark etmez
Ya bir git, böyle değil. Şuradan atlarım ha. Cam koyduysanız yuh yani. Yuh. Cam koyamazsınız öyle. Ne yapıyorsun bu? Hadi gider misin kardeşim? Evin sahibi beni öldürecek. Allah Allah. Lan ben mi aldım bunu? Telefon da kasıyor iyice.
Ya tamam oğlum boş yapma.
Boğazım ağrıyor ya. Dün terledim bisiklet sürmekten. Soğuk su içtim terken. Boğazım ağrıyor.
Hadi gelin gidelim.
Oğlum var ya kendini saçma
Kanka ben de gelsin.
3. 3'tü galiba. Bildiğime göre. Evet. Gomis. Gomis. Sen Icardi misin lan? Arkadaşlar ben Fenerliyim ama bu 4 büyünün şey var bende. Ben öyle istedim. Ama sev videosu gelmeyecek ya. Sevgili arama videosu gelmeyecek. İstemiyorum. Çok satıyorlar ya birbirlerine. Beni satıyorlar. Emir ediyor. Of, bu adam var ya öyle bir Robux'lu ki. <laughs> Ben niye şey yapıyorum dilenciymiş gibi. Ben eski halime döneyim. Aga be. 5 numara, seni özleyeceğim. Sen de duracaksın zaten. Bak Trabzonspor. 2 numara aslında. Sen Türk müsün lan? Bana bir şey yazma sakın. Sev olmayacağım. Ne oldu lan? Diye ses geldi. <laughs> Araba almadık, araba satın aldım. Ne var kızım, ne var, bir git de. Allah'ım ya. Arabamı binmeye çalışma var ya. Onu hızı 55 yapalım. Max 55. <laughs> Max 55. Herkes bana acıyacak, bu ne ya? RG biraz daha asıl. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Daha demin birisi aradığı için oyundan şey oldu. Tekrar girdik oyuna. Neyse hadi bakayım. Oo, Robux'ta araba çok güzel hem de. Robux aynen. İnandım, tamam inandım. Sürmüyor ya. Bye. Bak benim daha da iyi var. Benimki daha da iyi. Yarışa var mısınız? Benimki daha da iyi. Bak. 200 kilometre hızla gidiyor bu. Bas bas.
Ben bineceğim. Ah. Lan motorun. Oha, motorun oluyor. Sil motoru.
Efendim?
Oha, ne oldu lan daha demin? Bank. Banka desem ne yapar? <laughs> Hadi ya. Hadi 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 hadi. Ronaldo is the goat. Evet. Ben Ronaldo'cuyum. Ne oldu lan kardeş? Arabanı sürsem ne yaparsın? Aa, sürebiliyorum lan. Sürebiliyorum zaten ama kilitli olduğu zaman süremiyorum. Üf. Senin arabanı yıkacağım buradan bir. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.